Test 16 ile devam ediyoruz. Başlayalım birinci soruyla. Ne demiş burada? Eksi 4, x artı 3, 7 olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi burada ne yapacağız öncelikle? Her taraftan 3 çıkaracağım. Artı 3 var ya, eksi 3 yaptığım zaman eksi 4 eksi 3 eksi 7 x 7 eksi 3 4 oldu. Yani x eksi 7 ile 4 arasında buradaki tam sayıların toplamı eksi 7 ve 4 dahil değil. Eksi 6'dan başlayacağım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3'e kadar. Hepsini tek tek de yazabilirim. 4 dahil değil. Tabi burada artı 1 eksi 1, artı 2 eksi 2, artı 3 eksi 3, bunların toplamı 0 yapıyor zaten. Şurayı topladığım zaman bu toplam eksi 11 eksi 15 yapıyor. Cevabım A oldu. Geçtim ikinci soruya. A, B, C, D birer gerçek sayıdır demiş. Yukarıda verilen tabloya göre A küçük B, A çarpı C büyüktür B çarpı D olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre tablosu ile verilen x'in değer aralığında kaç tane tam sayı vardır? Şimdi buna göre A bu, B bu oluyor. Şimdi normalde A küçük B, yani 3 küçük x eksi 2. Buradan direkt şunu diyebilirim. Eksi 2 bu tarafa attım. 5 küçük x, yani x 5'ten büyük. Bunu bulduk. Şimdi diğerinde A çarpı C. Şurayı çarpıyorum. A çarpı C 3 çarpı x artı 1 3x artı 3 büyüktür B çarpı D. Bu sefer bu sütunu çarpıyorum. 4 çarpı x eksi 2 4x eksi 8. Şimdi buradan da 3x'i sağ tarafa, eksi 8'i sol tarafa atarsam ne elde ediyorum? 4x eksi 3x x küçük 11 olur. Yani 11 büyük x, x küçük 11. Şu ikisini birleştirirsem x 5'ten büyük 11'den küçük. Yani tek seferde yazacak olursam x 5 ile 11 arasında. Kaç tane tam sayı vardır diyor. 5 ve 11 dahil değil. 6'dan başlayacağım. 6, 7, 8, 9, 10'a kadar. Burada 5 tane tam sayı vardır. 6, 7, 8, 9, 10. Cevabım D oldu. Eşitliğini sağlayan x tam sayıların toplamı. Şimdi burada 2 bölü x eksi 4 var ya. Öncelikle şöyle bir işlem yapacağım. Ben biliyorum ki şu 1 bölü 1, bu da 5 bölü 1. Eğer 1 ve 5 aynı işaretli olduğu için ben eşitliği ters çevirebilirim. Yani 1 bölü 1'i ters çevirdim, yine 1. Küçük eşit büyük eşit oldu. 2 bölü x eksi 4 ters çevirdim. X eksi 4 bölü 2 olduğu gibi ters çevirdim ifadeleri. Bu küçük eşit büyüktür oldu. 5 bölü 1 ters çevirdim, 1 bölü 5. Öncelikle bunu yazdım. Daha sonra her tarafı 2 ile çarptım. Şöyle yazayım hatta, küçük tarafı şu 2 bölü 5'i sol tarafa yazayım. 2 bölü 5 küçük eşittir. Yani şuraya yazıyorum. X eksi 4, x eksi 4 2 ile çarptığım için o da küçük eşittir. 2 kere 1 2. Yani şu büyük kısmı sağ tarafa, küçük kısmı sol tarafa yazdım bildiğim şekilde. Şimdi her tarafa 4 ekleyeceğiz. 2 bölü 5 artı 4 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 2 artı 4, hatta direkt 2 artı 4'ü 6 diye yazabilirim. Yani buradan şurada da payda eşitleyelim. 22 bölü 5 yapar burası. 22 bölü 5 X 6 diye yazabilirim. X tam sayıların toplamı. Şimdi burada zaten bu aralıkta normalde bu 4 küsür bir şey. Zaten buradan da belli. 22 bölü 5 demek 4 küsür bir şey. 20 bölü 5 olsa 4 yapar. 25 bölü 5'ten de küçük 4 küsür bir şey. Burada eşitlik var. 4 küsürden büyük tam sayı 5 vardır. Burada en küçük. Bir de 6'da eşitlik var. 5 ve 6. Bu tam sayıların toplamını istiyor. 5 artı 6'dan bu toplam 11 yapar. Cevabım C olur. Geçtim diğer soruya. Eşitliğin çözüm aralığı. Yine yapacağım işlem şu. İfadeleri ters çevireceğim. Şimdi burada küçük ya büyüktür olacak. Şimdi bu 3'ü 3 bölü 1'i ters çevirdim. 1 bölü 3 küçüktür diyeceğim. Burada normalde büyüktü. Küçüktür diyeceğim. X eksi 2 bölü 2 küçüktür. 2 bölü 1'i ters çevirdim. 1 bölü 2. İfadeleri ters çevirdim önce. Sonra her tarafı 2 ile çarpıyorum. 2 bölü 3. X eksi 2 1 bölü 2 2 ile çarptım. 1 oldu burası. Bunu da hallettik. Her tarafa 2 ekleyelim. Şuradan devam edeyim. 2 bölü 3 artı 2. X eksi 2 artı 2'den x kaldı zaten 1 artı 2 3 oldu. Yani burada payda eşitleyince 3 kere 2 6 artı 2 8 bölü 3 x 3 elde ettim. Aralık olarak yazacak olursam eşitlik olmadığı için normal parantez 8 bölü 3 3 aralığı, cevabım D oldu. Geçtim diğer kısma. Her x pozitif gerçek sayısı için dikdörtgen içinde kx eksi x ile 3x arasını temsil ediyormuş. İfadesinin tanım aralığında diyor kaç tane tam sayı vardır? Yani x yerine eksi kök 3 eksi 3 kök 2 yazmışım pardon. Eksi 3 kök 2 ile 3x dediğim 9 kök 2 arasında. Bu aralıkta kaç tane tam sayı vardır? Şimdi burada şunu birden fazla şekilde yapabiliriz. Bunu şöyle yazsam da olur. Bir diğer yöntem. Şu eksi duruyor zaten. Şu 3'ü ben içeri 3'ün karesi 9 diye alırsam 3 kök 2 demek kök 18 demek. Eksi kök 18'de bu da 81 diye girer 162 arasında. Şimdi şöyle düşünelim. Eksi kök 16 olsa şöyle diyebilirim. Eksi kök 18 küçüktür eksi kök 16. Normalde kök 18 daha büyük ama önünde eksi olduğu için bu burası sağlandı. Yani bu eksi kök 16 demek eksi 4 demek. O zaman buradaki tam sayılar eksi 4'ten başlar. Eksi kök 18'den büyük. En büyük tam sayı eksi kök 16 yani eksi 4. Peki kaça kadar gider? Eksi 4, eksi 3, eksi 2 diye gidecek. Nereye kadar gidecek? Şimdi kök 162. Normalde ben 13'ün karesi 169, 12'nin karesi 144. Kök 162'den küçük. En büyük tam sayı kök 144'tür. Yani 12'ye kadar gelir. Kök 162'den küçük olacak. Çünkü 13 olsa kök 169 yapıyor. Bundan büyük oluyor. Eksi 4'ten 12'ye kadar kaç tane tam sayı var? Ne yapıyorduk? Buradaki terim sayısını bulmak için son terim 12 eksi ilk terim eksi 4 artı 1. Yani son terimden ilk terimi çıkarıp 1 ekliyorum. O da 16 artı 1'den 17 tane terim var burada. Bunu zaten rahat bir şekilde görebilirim. Ya da şöyle düşünürüm. Eksi 1'den eksi 4'e 4 tane, 1'den 12'ye 12 tane, 16 tane yapıyor buradan. Bir de sıfırın kendisi var. Böyle de düz mantık 17'yi düşünebilirim. Cevabım ne oldu? B oldu.
Geçtim 6. soruya. Yukarıdaki sayı doğru üzerinde işaretlenen boyalı bölge. Diyor ki Salih'in yaşı X'ten fazla Y'den azdır. Bakalım şimdi bu hangi aralığı temsil ediyor? Bu diyelim bir A aralığı, A diye bir sayı olsun burada. Buradaki sayıya A diyelim. Ben biliyorum ki A X'ten büyük. Çünkü içi dolu değil. Y'den küçük eşit. Y'den küçük eşit. Yani aralık olarak yazacak olursam da X, Y aralığı Y dahil olacak. Şimdi Salih'in yaşı X'ten fazla Y'den azdır demek. Bu şu demek. Mesela Salih'in yaşı yine A gibi düşünelim. X'ten fazla Y'den az. Az demek eşitlik yok demek. Eğer Y'den büyük değildir deseydi eşitlik de olacaktı ama bu sağlamaz. Neden? Çünkü burada dediğim gibi eşitlik yok. Y'den azdır demek Y'den küçük demek. Ama ben Y'den küçük eşit olmasını istiyorum. Şimdi diğerine bakalım. Nazlı'nın yaşı X'ten fazla, yine A diyelim fark etmez. X'ten fazla olacak, Y'den fazla değildir. Yani en fazla Y olabilir. İşte burası önemli. Y'den azdır dememiş, Y'den fazla değildir. Yani küçük eşit Y. Bu zaten benim istediğim aralık. Bu sağlıyor. Bunun gösterimi olabilir. X, Y aralığı. Yarı açık aralığı daha doğrusu. Kemal'in yaşı X ile Y arasındadır. Kemal'in yaşı A ise X ile Y arasında demek dahillik belirtilmemiş. X ile Y arasındadır. Yani bu aslında X, Y açık aralığıdır ama bu benim gösterimim değil. Y'nin dahil olması lazım. Yalnız 2'nin gösterimi olabilir bu o zaman. Cevabım B oldu. Devam edelim. Evet, burada ürünler var. Alış fiyatı, satış fiyatı. Diyor ki bir mağazada alış ve satış fiyatları yukarıda verilen mendil ve çorapla ilgili aşağıdakiler veriliyor. Mendil satışından zarar ediliyor. Çorap satışından kar ediyor. Şimdi zarar edilmesi için ne olması lazım? Alış fiyatının satış fiyatından fazla olması lazım. Yani ben daha ucuza satmam lazım. Alış büyüktür satış olduğu zaman, alış büyük satış olduğu zaman zarar var. Yani 5x eksi 10 büyüktür satış fiyatı 3x artı 25. Böyle olduğu zaman satış daha az olduğu zaman satış fiyatı daha küçük olduğu zaman zarar oluyor. Burayı toparlayalım. 3x'i sol tarafa eksi 10'u sağ tarafa attığım zaman 2x büyüktür 35. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x büyüktür 35 bölü 2. Bu bir dursun. Şimdi çorap satışından kar ediliyor. Kar ediliyorsa satış fiyatı bu sefer de alış fiyatından büyük. Burada da satış büyük alış. Yani daha pahalıya sattığım zaman kar etmiş olacağım. Bu sefer de 2y eksi 30 doğru mu? Büyüktür. Ne diyeceğim? Y artı 25. Buradan da eksi 30'u sağ tarafa, y'yi sol tarafa atarsam y büyüktür 55 elde ettim. Şimdi x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi 35 bölü 2 17,5 demek. 17,5'tan büyük en küçük tam sayı 18. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 18. Y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri 55'ten büyük en küçük tam sayı değeri de 56. Bunların toplamını soruyor. 18 artı 56 74 yapar. Cevabım C oldu. Devam ediyorum.
Yukarıdaki eşit kollu terazide x yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılırsa denge durumunda değişiklik olmaz. Yani burada şöyle bir şey var. Burada gözüktüğü gibi 2x eksi 3'ün 2x eksi 3'ün x artı 2'den büyük olduğunu görüyorum. 2x eksi 3 x artı 2'den büyük. Sağ taraf daha altta. Çünkü daha ağır demek bu. Yani burada şu x'i sol tarafa, eksi 3'ü sağ tarafa attığım zaman x büyük 5 olduğu sürece denge değişmez. Bu durum için x büyük 5 olmalı. Zaten dengede değişiklik olmasını istemiyorum. Demek ki 5'ten büyük bir sayı yazmalıyım. O yüzden cevabım ne oldu? E oldu. 2, 3, 4, 5 yazarsam sağlamaz. Bu sefer denge değişir. 5'ten büyük 6 yazdığım zaman denge değişmez. Zaten 6 yazdığım zaman sağlamasını yapalım. Burası 8, burası 9 oluyor. Burası yine daha ağır oluyor. Öyle düşünebiliriz. Şimdi burada Gülendam ile Zarife'nin yaşları yukarıda verilmiştir diyor. Gülendam Zarife'den daha büyüktür. Yani Gülendam 3x artı 6, 4x eksi 3 Zarife'den daha büyüktür. Şimdi burada 3x'i sağ tarafa, eksi 3'ü sol tarafa atarsam ne gelecek? 9 artı 3 diye geçti. Büyüktür x, yani x küçük 9. X'in en büyük tam sayı değeri için x'in en büyük tam sayı değeri burada 8 olur. 9'dan küçük en büyük tam sayı 8'dir. Zarife'nin yaşı 4x eksi 3, yani 4 çarpı 8 eksi 3. O da 32 eksi 3'ten 29 yapar. Cevabım A oldu. Geçtim 10. soruya. Yukarıdaki kamyonetin kasa yüksekliği x metredir demiş. Tamam, şurayı vermiş bana. X artı 3 çarpı x eksi 5 küçük eşit 0 eşitliğini sağlamaktadır. Aşağıda metre cinsinden yüksekliği verilen dolaplardan hangisi kamyonete dik olarak taşınamaz? Yani direkt şöyle bir dolabı dik olarak, yan çevirme yok, dik olarak geçireceğiz. Şimdi burada x'in aralığını bulalım. Şuraya çarptığım zaman 2x, 3x daha 5x. Şurası eksi 3 çarpı 5 eksi 15 küçük eşit 0. Yani buradan 5x küçük eşittir 15, x küçük eşittir 3 oldu. Yani bu yükseklik, şu yükseklik en fazla 3 olur. Demek ki dolabın yüksekliği 3'ten büyük olduğu zaman, çünkü bu en fazla 3 oluyormuş, 3 olduğunu düşünelim. 3'ten büyük olan bir dolabın yüksekliği 3'ten büyük olan bir dolap buradan geçemez. Yüksekliğim 3,02 olduğu zaman ben bunu dik olarak bu kasadan sokamam. O yüzden cevabım E oldu. Geldik 11. soruya. Şimdi burada diyor ki bir pastanede kalan sayıya göre belirlenen yaş pasta fiyatları verilmiş. Kalan pasta sayısı hangi aralıktaysa ona göre satış fiyatı verilmiş. Şimdi diyor ki pastanede kalan pasta sayısı 40 iken, yani şu aralığı alacağım. 25-40 aralığındayken 32 pasta satılıyor. Şimdi burada öncelikle 25'e kadar kaç pasta satarım onu düşünmem lazım. Yani 40 eksi x eşittir 40'tan X'e düştüğüm zaman 25 elde edeceğim. X eşittir 15. Yani öncelikle şu 32 pastadan 15'ini satalım. 32 eksi 15. Neden 15'ini? 25'e kadar düşeceğim çünkü. Doğru mu? Kalan pasta sayısı için. Şimdi 40 pasta vardı. Doğru mu? 40 pasta vardı. Bunların 15'ini sattım. 15'ini 40 liradan sattım. 15 çarpı 40 diyeceğim. Artı. Şimdi kalan pasta sayısı 25'e düştü. Şurada 25'e düşürdüm kalan pasta sayısını. Bu kalan. Şimdi 32 pastadan 15'ini sattım. 17 pasta daha satacağım. Bu 17 pastayı da kaç paradan satacağım? 30 liradan satacağım. Çünkü 25'in altında pasta kaldığı zaman 25 ve 25'in altında 30 liraya düşüyormuş satış fiyatı. Yani 15 tanesini 40 liradan, 17 tanesini 30 liradan satacağım. Burası 15 çarpı 40 600, 17 çarpı 3 51, 30 da çarptığım zaman yani bir tane daha sıfır ekliyorum 510. Burayı topladığım zaman 1110 lira. Doğru mu? 1110 lira gelir elde edilir. Cevabım A oldu. Geçtim son soruya. Bir manav tezgahında bulunan 25 karpuzun 10 tanesini 12'şer liradan satıyor. Tamam. Şimdi 10 tanesini 12 liradan satalım. 120 lira yani. Tamam. Diyor ki kalan karpuzların tanesini en az kaç liradan satarsa eline geçen para 360 liradan fazla olur. Şimdi kalan karpuz sayısına x diyelim. Doğru, daha da şöyle özür dilerim. Burada şöyle yapacağız. 25 karpuz, doğru mu? 25 karpuzdan 10 tanesini sattım. 15 karpuz kaldı. Kalan 15 karpuzu x liradan satalım. Doğru mu? Şimdi ilk başta 10 tane karpuzu 12 liradan sattım. 120 lira para elde ettim. Kalan 15 karpuzu da x liradan satalım. 15 çarpı x diyelim buna da. Bu paranın ne olmasını istiyorum? 360'tan fazla olmasını istiyorum. Yani x en az kaç olur diyor. 120 artı 15 çarpı x 360'tan fazla olacak. Bunu karşıya attığım zaman 15 çarpı x büyüktür 240. Doğru mu? Buradan x büyüktür. 15 çarpı 16 240 yapar. Yani 240 bölü 15 16 olur. X büyük 16. En az diyor. En az kaç liradan satarsa 16'dan büyük en küçük tam sayı 17 olur. Yani en az 17 liradan satarsa 360 liradan daha fazla gelir elde etmiş olur. Cevabım E oldu. Ve bu testi de bitirdik. Şimdi diğer teste geçeceğiz. Diğer videoda. Diğer videoda görüşmek üzere.